Komutanla konuşurken Allah'tan korkun dedi. Şu Fırat ve Dicle'den şu anda Yahudiler, Hristiyanlar su içiyorlar. Siz peygamber torunlarına bir damla su vermiyorsunuz.
İmam Hüseyin susamıştı, bir yudum su aramıştı. Kerbela'da, Kerbela'da, topraklar kan ile doldu. Kerbela'da, Kerbela.
الذي أطعمنا وسقانا وكسانا وجعلنا من المسلمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أطعمنا من طعام الجنة. Allah rızası için El Fatiha.
Bence bize yer kalmadı yani.
Belediyesi olarak bizim Ramazanlarda geldiğimizden bu yana değişmeyen bir uygulamamız var. Bu uygulamamız evvela tüm halkımızla Ramazan'da iftar yemeklerinde buluşmak, fakir, fukara, zengin fark etmeden hepsiyle birlikte aynı sofrada, aynı tabaktan, aynı çorbayı, aynı yemeği, aynı suyu içip onlarla o aziz mübarek gecenin bir gününü değerlendirmek. Biz Ramazan ayı girdiğinden bu yana 8 mahallemiz var. 8 mahallemizde de eskiden toplu iftarlar veriyorduk. Ama şimdi her mahalleye halkımızın yanına giderek, onların mahallede ayaklarına giderek onlarla birlikte iftar yaptık. Devam ediyoruz. Bu gece de gördüğünüz gibi Birecik Belediyesi'nde çalışan tüm personelimizi, işçisinden müdürüne, amirine kadar onlarla birlikte aileleriyle beraber bir yemek tertipledik. Her yıl yaptığımız gibi bu yıl da onlarla yine aynı yemeği paylaştık. Burada amaç şu: hem halkımızı hem belediye çalışanlarımızı motive etmek, onlara değer verdiğimizi anlatmak, onlara saygı duyduğumuzu anlatmak. Çünkü bizleri bu noktaya getiren bu halk, Birecik halkı. Bu nedenle Birecik halkına biz neler yapsak yeterli değil, azdır. Çünkü gerçekten Birecik halkı bu konularda çok duyarlıdır ve çok bilinçli oy kullanan bir halktır. Bunu geçmiş yıllarda seçimlerde bu halk bunu çok iyi anlattı. Anlamak istemeyenlere de anlattı. Onun için biz burada halkımızla devamlı birlikte iç içe olmak istiyoruz. Ha, bunun dışında neler yaptık? Bunun dışında normal denetimlerimizi yaptık. Fırınlardaki denetimimizi, tatlı imalathanelerinde, kasaplarda devamlı denetimlerimizi yaptık. Bu denetimlerimizi bayrama kadar sık sık devam edecek. Çünkü halkımızın her şeyden önce sağlıklı, iyi, temiz bir gıda ürünü veya bir ekmeği yemesini sağlayacağız. Bu konuda da halkımıza da esnafımıza da teşekkür ediyoruz. Bilhassa fırınlarda tabii ki ufak tefek eksikler vardı ama gözle görülür sıkıntı yaratacak bir eksiklik yoktu. Kasaplarımızı da dün denetledik. Denetlediğimizde yalnız bir kasabımızda kaçak et kesildiğini gördük, tespit ettik. Onun dışında tüm kasap esnaflarımızda da temizlik de çok iyiydi. Efendim söyleyeyim, hijyenik et de iyiydi. Kaçak, sağlığa aykırı hiçbir et yoktu.